Değerli milletvekilleri, ben bugün geçmiş dönemlerde TÜBİTAK'ın tırnak içinde söylüyorum, yetersiz bulup reddettiği ama uluslararası kuruluşlardan ödül edinen projelerimizden bahsetmek istiyorum. Onları analım ki kurumun görevini hakkıyla yerine getirip getirmediğini ve ihtiyacı olan düzenlemenin bu olup olmadığını soralım kendimize. Göktuğ Altıparmak ve Seda Erol'un hastaneler, toplu taşıma araçları, okul gibi alanlarda üst solunum yolu bulaşma riskini azaltma amacıyla geliştirdikleri melisa, okaliptüs ve karanfil yağlarının havadaki bakterileri temizlemesine yönelik araştırmaları TÜBİTAK tarafından reddedildi. Dünyanın en köklü bilimsel araştırmalarına ev sahipliği yapan Harvard Üniversitesi tarafından kabul edildi. Mehmet Can Dursun ve İrfan Boztepe'nin şeker hastalarının iyileşmeyen yaraları için atık yengeç ve karides kabuklarından ürettikleri yara bandı projesi TÜBİTAK tarafından reddedildi. ABD'de düzenlenen liseler arası Genius Olimpiyatlarında dünya birincisi seçildi ve New York Üniversitesi'nden burs aldı. Emir Akdaşçı ve Ege Özlem'in daha çevreci ve basit bir hale getirilmesi amacıyla soba külü, boraks, kola volkaniti ve kül gibi atıkların geliştirdikleri çimento projesi TÜBİTAK tarafından reddedildi. Harvard Üniversitesi, Montreal Üniversitesi ve Toronto Üniversitelerinden davet aldı. Barış Paksoy matematikteki Ramanujan asallarının geliştirilmesi projesini geliştirmişti. TÜBİTAK bu iş senin seviyeni aşar, sen yapmış olamazsın dedi. Jüri karşısında savunma hakkı talep etti ama reddedildi. Berlin Humboldt Üniversitesi'nden davet aldı. Almanya'da öğretmenlik yapıyor. Kaan Alper GSM sensörü sayesinde 1 kilometrelik alanda kendi telefon ve telsiz ağını kullanabileceğiniz taşınabilir GSM uydu projesi geliştirdi. TÜBİTAK tarafından reddedildi. Los Angeles Intel ISEF'te ülkemizi temsil etti, ödül aldı. Tuna Ilgın Kozak, madencilerin hayatını kurtarabilecek bir sistem geliştirmek amacıyla bir kaza durumunda anlık olarak yerlerinin tespit edilebileceği, konumlarının kayıt altına alınabileceği bir proje sundu. TÜBİTAK tarafından reddedildi. İzmir'de düzenlenen 5. DOESF'e katıldı ve Londra'dan birincilikle döndü. İbrahim Emre Erden akıllı telefon bağımlılığı ile damar tıkanıklığı arasındaki ilişkiyi inceleyen bir makale çalışması yaptı. TÜBİTAK'ın reddettiği proje dünyanın en prestijli yayın evlerinden Cambridge Üniversitesi'de basıldı. İlayda Şamlıgil sıvılardaki su oranını mıknatısla ölçebilen ucuz, hızlı ve taşınabilir bir sistem geliştirdi. TÜBİTAK reddetti. Polonya'da düzenlenen Nobel Fizik Ödülü'ne doğru ilk adım yarışmasına katıldı ve 80 ülkeden gelen rakipleri arasından sıyrılarak aynı projeyle tam puanla birinci oldu. Cornell Üniversitesi'nden davet aldı. NASA'nın Mars roketleri projesine seçildi. Forbes dergisinin geçen yıl dünyayı değiştirebilir dediği 30 yaş altı 600 başarılı genç listesinde yer aldı.
Beşinci finalistimiz seçeceğimiz grubumuz yerlerini aldı. İlk başta Mustafa Murat Kızıldağlı ile başlıyoruz. Acaba o günden bugüne projesine neler kattı? Hızla kendisini dinliyoruz.
Şimdi o günden bugüne 20 yıllık patenti almış bulunuyoruz. İncelemeli patent çıkmış durumda gördüğünüz gibi. 4 özelliğini söyleyeceğim. Fazla vaktinizi almayacağım. Bu maske her yüze olan, su sızdırmayan, alna, başa ve yüze baskı yapmayan, maske izi bırakmayan bir maskedir. Ayrıca suda batmama özelliği var.
Evet, o günden bugüne projemize ne kattık? Bunu biliyoruz.
Bir değişiklik yok yani bunun.
Şu aparat aslında.
Evet.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Bunun ilk müşterilerinden bir tanesi benim. Benim çok ihtiyacım var. Kaçı satıyorsunuz bunu bana?
150 lira.
150 lira. Güzel. İlk müşteriniz beğendi. Evet Kübra. Çok tartışıldı. Üzerine çok konuşuldu. Komposto olur mu? Olmaz mı? Acaba gazlı içeceklerimizin yerini alır mı? Bu milli içeceğimiz dünyaca ünlü olur mu? İşte sorunun cevabı Kübra Ağca'da. Haydi bakalım. Neler kattık projemize?
Merhaba, projeyi ön elemeden beri Fuat Bey'in önerisi üzerine ilk önce patent ve telif haklarını aldık. Şu an yasal süreci ilerliyor. İlk etabını başarıyla atlattık. Tedarikçi firmalarla görüştük, ham madde analizi yaptık, ürün formülasyonlarında biraz Ar-Ge çalıştık. Ambalaj değiştirdik, yani ambalajlarımızı çeşitlendirdik, raflarda daha fazla çeşitli gözüksün diye. Pazar araştırması yaptık, kime hitap edeceğiz, kime etmeyeceğiz, kim alır almaz gibi ufak anket çalışmalarında bulunduk.
Lezzette bir değişiklik var mı?
Lezzette bir değişiklik yok, sadece yeni değişik yerden ham maddeler denediğimiz için ufak tefek farklılıklar oluyor. Yani balı veya işte meyveyi başka yerden tedarik ettik. Deniyoruz hala, ben hala denemelerini yapıyorum yani. Finansal projeksiyonu da hazırladık. Kâr zarar maliyetlerini çıkardık. Başa baş noktalarını belirledik.
İyi gidiyorsun Kübra. Peki son olarak da Celil Kibaroğlu. Celil aslında ilk başta şu önde bulunan küçük maketle yarı finale kaldı. Bu maketi büyüt, genişlet, insan versiyonunu görelim demiştik. Galiba bu fizik tedavinin manuelden otomatiğe geçişinde önemli bir adım attı. Sen kısaca özetler misin?
Aletimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi, hemen çalıştırayım onu da, daha portable bir hale gelmesiydi.
Çalıştıralım lütfen.
Onu bu hale getirdik.
Türkçe konuşalım lütfen.
Daha taşınabilir, daha katlanır bir alet yapmaktı.
Teşekkür ederim.
Çünkü alet çok ağır ve çok yer kaplıyordu. Jürimize de hatta bir örnek gönderdim. Üzerinde derin bir malzeme mühendisliği çalışması yaptık. Çünkü yani kullanılan malzemelerin metalden daha kullanılabilir, daha seri üretilebilir ve halkın daha kolay ulaşabileceği için daha ucuz ve işlenebilir bir malzeme olması gerekiyordu. Onun üzerine şu an kullandığımız sıkıştırılmış plastik ve elyaf karışımı malzemeyi kullandık. Üretmesi çok ucuz ve çok kolaydı. Ondan sonrasında kendi Atmel işlemcimizi oluşturduk. O işlemcide de yani gereksiz kısımları ortadan kaldırıp sinyal kirliliğini ortadan kaldırdık. Yazılımımıza da bazı güvenlik paketleri hazırladık.
Evet, önemli buluşlar, birbirinden farklı icatlar ve önemli atılan adımlar var projelerde. Sorularınızı bekliyoruz.
Kübra Hanım'a bir soru sormak isterim.
Hah.
Çok detaylı bir fizibilite çalışması yaptığınızı söylediniz. Merak ettim ben, ne kadar bir üretim yaptığımız zaman başa baş noktasına geliyoruz?
Şöyle ilk bir yıl içinde ilk 8 ayda günlük 580 lira gibi bir satış rakamı yakaladığımızda o ilk 8 ayda başa baş noktasını yakalamış oluyoruz.
Ve işte seçim anı geldi çattı. Fuat Sami, seninle başlıyoruz. Önce nedeni, daha sonra kim seçtiğin.
Benim oyum Celil'e gitti. Projesi çünkü çalışmış. Güzel bir proje.
Öncelikle bir alkış alalım Celil'e.
Aynen öyle.
Fizik tedavide çığır açacak bir buluşla bir puanı aldı. Peki Ziya Bey.
Oyumu denize çok gittiğim için ve bu gözlüğün sıkıntılarını yaşadığımız için özellikle gözlük üzerine değerli dostumuzu destekliyorum.
Bildiğiniz için. Peki. Murat Mustafa Bey 1-1 yaptı durumu. Asiye Hanım.
Bir zamanlar ayranın da bu kadar satılabileceğini belki düşünülemezdi. Evlerde yapardık. Ama bir firma çıktı, ayranı içecek olarak sundu.
Onu takip eden firmalar da yaptı.
Doğal içecek ve şu anda ciddi şekilde ayran satıyorsak hoşaf niye satmayalım diyorum ve Kübra diyorum.
Bravo. 1-1-1 oldu. Neden olmasın Durmuş Bey? Eşitlik var.
Çok zorlandığım bir durum oldu. Çok estetik bulmadım şişeyi, çatalı ama hoşaf dışında da bir şey düşünemiyorum. Hoşaf.
Hoşaf diyoruz. Peki efendim. Kübra 2 oldu. Beyler 1-1'de. Kaan Bey.
Gene insan hayatına dokunan projemiz olan fizik tedavi otomasyonunu seçmek istiyorum.
Ve böylece Celil durumu 2-2 yaptı. Bir puan da Mustafa Murat Bey. Evet, Uğur Hoca artık foto finişle belirleyecek finalistimizi.
Gerçekten hepsi çok önemli projeler. Özellikle dalmayı sevdiğim için şu gözlük projesi de çok ilgimi çekti ama aklıma şöyle bir şey geldi. Acaba yeni bir milli içeceğimiz mi doğuyor? Hoşaf dedim. Oyum hoşaftan yana.
Bravo! Kübra finalist oluyor. Bravo! Kübra'cığım çok teşekkürler, tebrikler.
Vatan Bey, Vatan Bey,
Teşekkür ederim.
Evet, pardon.
ben hoşafı destekleyen arkadaşlardan kardeşimize şöyle 100'er bin TL destek vermelerini rica ediyorum. En azından milli içeceğimizin de altyapısını yapmış olurlar.
Tekrar tebrik ediyorum ve Kübra finale, büyük finale kalıyor. Diğer arkadaşlarımıza ve girişimcilerimize bu uzun yolda, bu maratonda bol şans diliyorum. Alkışlarla uğurluyorum efendim. Sağ olun. İşte 6 finalistimiz hazır. Önümüzdeki hafta büyük final var. Ama öncesinde bu yarı finalin sonunda Fuat Sami'nin altın tavsiyelerinin bulunduğu Bir Fikri Mi Var Girişimciliğin kitabı kendilerine hediye. Önümüzdeki haftaya kadar okuyacaklar ve altın tavsiyeleri alıp büyük finale bu kitapla hazırlanacaklar. Evet, 6 finalistimize şimdiden başarılar diliyoruz. Büyük ödül için ve hatta büyük ödüller için önümüzdeki hafta kıran kırana bir mücadele olacak. Şimdiden 6 girişimcimize başarılar diliyoruz. Jüri üyelerime bu uzun maratonda benim yanımda oldu ve işbirlikleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış gönderelim efendim jüri üyelerimize. Ve Bir Fikrim Mi Var kitabı için Fuat Sami'ye teşekkür ediyoruz. Altın Tavsiyeler bu kitapta girişimci olmak isteyen herkesin okuması gereken bir kitap. Hatırlatıyoruz ve önümüzdeki hafta büyük finalde Bir Fikrim Mi Var Türkiye'de bakalım kim birinci olacak. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Şimdi bir üniversite mensubu olarak böylesine yanlış, ülkenin gittiği yeri görmeyen, ufkunu, vizyonunu görmeyen bir şeyi benim için bir hayal kırıklığı oldu. Fakat şöyle, ben kendi adıma utandım bir üniversite mensubu olarak. Çünkü birincisi bu bildiriye imza atanların çoğu kimdi? Yabancılardı, yurt dışında. Yani bir tanesi bizim, ben Hollanda çalıştığım için bizim hemşerilerden değilim, Hollandalıydı.
Evet.
Şimdi biz Hollanda'nın dünya ticareti, diplomasisi, uluslararası ilişkileri için bir beyanname yayınlıyor muyuz?
Evet.
Yani bunun için hiç ciddiye alınabilecek bir tarafı yok.
Ama bizden imzalayanlar da çoktu yani.
Bizden imzalayanlar her zaman olabilir. Onlar çok önemli değil. Yani pek çoğu araştırma görevlisi. Yani gençler bazen kanarlar. Şuraya bir imza at demişlerdir, atmışlardır. Bunlar önemli değil. Ama bu bildiri metnindeki onlarca kişi yabancı menşei. Bunu biz basına nasıl tanıttık?
Türk akademisyenlerden işte bildiri.
Türk akademisyenler Beyanname ile hükümeti protesto ettiler. Bu her zaman olabilir. Yabancılar her zaman yapabilir. Yani Amerika'daki, Hollanda'daki, İngiltere'deki, Fransa'daki adamın demesi benim ülkem için çok önemli bir şey değil. Her zaman diyebilir. Makbul bir şey söylemesi zaten beni biraz hüsrana uğratır. Yani bizim ülkemiz açısından müspet şeyler söylüyorsa ben ondan işkillenirim açıkçası.
Evet. Peki hocam.
Yani bu beni hiç etkilemedi fakat Benim bakış açım her zaman şöyledir. Bunu açıkça televizyonda söylemeye beis yok. Ben daha çok cahil ve okumamış, tahsilsiz kesimin firasetine güveniyorum bu ülkede.
Evet.
Yani ülkeyi ayakta tutacak olanlar okumamış, hatta ilkokul bile okumamış, üniversite okumamış, yani cahil halkın firasetine ben güveniyorum.
Çok ilginç bir şey. <laughs> Evet hocam,
Onlar bu yanlışların hiçbirini yapmazlar. Yani o beyannamenin ben neresinden tutayım?
hocam çok ilginç bir şey söylediniz.
Evet.
Şimdi o zaman Türkiye'nin okumuş kesiminde ya da aydın dediğimiz kesiminde mi bir problem var? Yani Türkiye'yi ateşe sürükleyen o kesim mi?
Ya bir değil. Evet. Evet, her zaman olduğu gibi. Daha önceki Jön Türklerin yaptığı gibi ateşe sürüklüyor. Yani Türkiye'nin okumuş kesimi, yani profesörden başlayarak geriye doğru en tehlikeli olanlar üniversite mensupları.
Evet.
Ondan gerisi lise ve ilkokul mezunları, en güvenlikli olanlar onlar. Okuyan, olayları en rahat okuyanlar, çünkü zihinleri berrak. Zihni berrak olduğu için ilkokul mezunları en zihni berrak olandır. Ortaokul, lise okudukça onlar daha iyidir.
Evet.
Üniversite ve sonrası durum çok vahim. Çünkü gidişatı daha iyi okuyamıyorlar.
Evet, ilginç bir tespit.
Zihinleri bulanık.
Evet hocam çok ilginç bir tespitte bulundunuz. Bunun da mutlaka üzerinde biraz konuşulur kamuoyunda.
Bakın şöyle, Sultan Hamid devrine gene geri dönelim. Sultan Hamid mülkiye olmak üzere sultanileri kurdu. Yani medreselerde az çok kıt kanaat, sadece dini tedrisat olmak yerine laik eğitimi bütün ülkeye yaydı.
Evet.
Yani Osmanlı aydınlanmasını yine Halil İnalcık hocamızın söylediği veçile bir kere daha tekrarlayayım. Osmanlı aydınlanmasını sağlayan Sultan Hamid'tir.
Ama daha sonra kendi kurduğu okullarda yetişenler Sultan Hamid'i devirdi.
Evet. Evet, işte bu okullarda okuyanlar, ama bunların Sultan Hamid'i devirdiler fakat Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlar işte o Osmanlı aydınlanmasının hep mezunlarıdır.
Ama evet.
Bizde de şimdi evet okuma oranı arttıkça beni afakanlar basıyor.
<laughs> Hocam çok ilginç.
Yani ben açıkçası korkuyorum. Ben her zaman cahil halkın firasetine güveniyorum.
Hocam şimdi bunu bir siz profesör olarak söylüyorsunuz. Yani okumuşlardan korkuyorum derken bir akademisyen ve bir rektör olarak hani
Evet. Korkuyorum, evet. Ben sürekli Refik Halit gibi gözlem yapıyorum. Trafikte en tehlikeli tipler üniversite mezunlarıdır. Bakın hiç normalde hiç okumamış kesimler bir trafikte bir şey verdiğiniz zaman ona uyarlar. Bunlar sürekli tehdit oluşturmazlar.
<laughs> hayatımda ilk defa böyle bir tespit bir akademisyenden duyduğum için biraz daha altını da doldurmak istiyorum.
Evet.
O zaman şimdi siz ama bunu geçmişle bağlantısını kuruyorsunuz. Sultanahmet örneğini veriyorsunuz.
Evet, evet.
Aydınlanma hareketi başlattı, okullar kurdu. Kendi kurduğu okuldan mezun olanlar Sultanahmet'i devirdi.
Ve
Şimdi benzerini mi yaşıyoruz?
bunlar dünyanın gidişatını göremeyenler işte. İşte dünyanın gidişatını göremeyenler o okumuşlardır.
Hocam şimdi de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 81 ilde üniversiteler kurdu. O üniversitelerden mezun olanlar mı devirecek şimdi Erdoğan'ı? Benzerini yaşar mıyız?
Hayır, devirmek olarak ben telakki etmiyorum. Şöyle, yani gidişat. Yani uzun vadeli bakalım her şeye.
Yani AK Parti dönemi, ondan önce evet, gidişat bu.
Gidişat bu diyorsunuz.
Yani okuma oranı arttıkça Türkiye'de olayları tahlil kabiliyeti azalıyor.
Evet. Evet.
Her zaman yine bir kere daha açıkça söyleyelim. Zihinleri berrak olanlar az okumuş kimselerdir.
Evet. Evet hocam. Çok ilginç bir tespit.